L G S'ye hazırlanan tüm arkadaşlara merhaba. Şu meşhur paragraf soruları. Bazen resmen bir kabus gibi, öyle değil mi? Ama aslında her paragrafın bir şifresi var. İşte bugün o şifreleri, yani anlatım tekniklerini hep beraber çözeceğiz. Bu teknikleri bir kere öğrendiniz mi, en karmaşık, en uzun metinlerin bile ne kadar kolay anlaşıldığını görünce şaşıracaksınız. Sınav anında o sayfayı kaplayan upuzun metinler önünüze gelince bir an gözünüz korkuyor, değil mi? Of, bunu kim okuyacak şimdi dediğinizi duyar gibiyim. Hiç merak etmeyin, bu konuda kesinlikle yalnız değilsiniz. Ama doğru yöntemlerle bu metinlerin içinden tereyağından kıl çeker gibi nasıl geçeceğinizi birazdan göreceksiniz. İşte bugünkü yol haritamız bu. Dört basit adımda paragraf ustası olacağız. Önce bir metnin temelini, yani yapı taşlarını bir anlayalım. Sonra hikayeyi bize kimin anlattığını bulacağız ki bu çok önemli. Üçüncü adımda yazarların kullandığı o dört ana tekniği öğreneceğiz ve en sonunda da tüm bu bilgileri L G S'de sizi başarıya götürecek net bir stratejiye dönüştüreceğiz. E hazırsanız haydi başlayalım. İlk durağımız temel atmak. Nasıl ki bir binayı anlamak için temelini bilmek şartsa, bir paragrafı çözmek için de onun yapı taşlarını, yani en temel unsurlarını bilmemiz gerekiyor. Evet, karşınızda bir metnin adeta D N A'sı duruyor. Her hikaye bu dört temel unsur üzerine kurulur. Ne oldu? Yani olay, nerede oldu? Yani yer, ne zaman oldu? Yani zaman ve kimin başına geldi? Yani kahramanlar. Bir paragrafı okumaya başlarken aklınızın bir köşesinde hep bu dört soru olsun. Cevapları bulduğunuz anda metni anlamak için ilk büyük ipucunu yakalamış olursunuz. Tamam, şimdi ikinci önemli adıma geçiyoruz. Paragrafı okurken kendinize sormanız gereken en kritik sorulardan biri şu. Yahu bu hikayeyi bana kim anlatıyor? Anlatıcının kim olduğunu bulmak, inanın bana, metnin kilidini açan en önemli anahtarlardan biri. İşte iki temel anlatıcı türümüz var. Çok basit. Eğer yazar, ben yaptım, biz gittik, düşündüm gibi ifadeler kullanıyorsa, bilin ki o, olayın kahramanlarından biri. Yani anlatıcı olayın tam içinde. Buna birinci kişi ağzıyla anlatım diyoruz. Ama eğer o yaptı, onlar gitti, düşündü diyerek olayları dışarıdan bir gözle, sanki bir kamera gibi anlatıyorsa, buna da üçüncü kişi ağzıyla anlatım diyoruz. Bu ayrım basit görünebilir ama soruları çözmede inanılmaz işe yarıyor. Bakın, ne kadar net bir örnek. Cümlenin sonuna dikkat. Uyandım. Kim uyandı? Ben uyandım. Bitti. Anlatıcı olayın tam merkezinde kendi yaşadığı bir anı kendi hisleriyle bize direkt olarak aktarıyor.
Peki ya bu cümleye bakalım. Gördü. Kim gördü? O gördü. İşte burada anlatıcı olayı yaşayan kişi değil, olayı dışarıdan izleyen, gözlemleyen biri. Sanki bize bir başkasının başından geçeni rapor ediyor. Aradaki fark şimdi çok daha net oldu, değil mi? Ve geldik en can alıcı bölüme. Yazar bu metni niye yazmış? Derdi ne? Bize bir şey mi öğretmek istiyor, bir olayı mı anlatmak istiyor, yoksa bir konuda fikrimizi mi değiştirmeye çalışıyor? İşte yazarın bu amacını ortaya çıkaran dört ana anlatım tekniği. Gelin şimdi bu şifreleri tek tek kıralım. L G S paragraf sorularında ustalaşmak istiyorsanız, bilmeniz gereken dört kilit teknik bunlar. Betimleme, öyküleme, açıklama ve tartışma. Şimdi her birinin ne anlama geldiğine ve bir paragrafta onları nasıl kolayca tanıyabileceğinize bakalım. İlk tekniğimiz betimleme. Betimlemeyi şöyle düşünün, yazarın elinde bir fırça var, kelimelerde onun boyaları. Amacı, anlattığı şeyi sizin zihninizde adeta bir fotoğraf karesi gibi canlandırmak. Kelimelerle resim yapmak yani. Peki bir metnin betimleyici olduğunu nasıl anlarsınız? Eğer metinde bol bol sıfat, benzetme, renkler, şekiller, yani bolca ayrıntı varsa ve görme, işitme, koklama gibi duyularımıza hitap ediyorsa doğru yerdesiniz. Kendinize şu kilit soruyu sorun. Okuduklarımla gözümün önüne bir resim geliyor mu? Cevabınız evet ise o metin betimleyici anlatımdır. Sıradaki tekniğimiz öyküleme. Adı üstünde zaten. Burada bir öykü, yani bir olay anlatılıyor. Betimlemeden en büyük farkı ne biliyor musunuz? Betimleme durağan bir fotoğraf gibiyken öyküleme akıp giden bir film gibidir. Olaylar bir zaman akışı içinde gerçekleşir, bir hareket vardır. Öykülemeyi tanımanın en kolay yolu, ee, sonra ne oldu sorusunu sormaktır. Eğer paragrafta bir olaylar zinciri varsa, yani bir şeyler oluyor, insanlar bir yerden bir yere gidiyor, zaman ilerliyorsa bu öykülemedir. Yazarın amacı sizi o olayın içine çekip yaşatmaktır. Üçüncü tekniğimiz açıklayıcı anlatım. Bu, belki de en net ve en objektif teknik. Yazarın tek bir amacı var, size bilmediğiniz bir konuda dümdüz bilgi vermek. Yani bir şeyler öğretmek. Tıpkı bir öğretmen gibi, bir ansiklopedi gibi. Bu tekniği bulmak gerçekten çok kolay. Dil genellikle duygulardan arınmıştır, nesnel ve sadedir. Eğer okuduğunuz metin bir ders kitabından veya bir ansiklopediden alınmış gibi duruyorsa yüzde doksan dokuz açıklayıcı anlatımdır. Yazarın kişisel görüşü falan yoktur, sadece bilgi aktarır. Ve geldik son tekniğimize, tartışmacı anlatım. İşte burada yazar sadece bilgi vermekle kalmıyor, daha ileri gidiyor, sizi kendi düşüncesine ikna etmeye çalışıyor. Bir fikri savunuyor ve genellikle de karşıt bir fikri çürütmeye uğraşıyor.
Tartışmacı bir metni hemen tanımak için kendinize şu soruyu sorun. Yazar beni neye inandırmaya çalışıyor? Eğer metinde yazarın güçlü bir şekilde savunduğu bir bencesi varsa, bir fikri eleştiriyor, kendi tezini kanıtlamaya çalışıyorsa, elinizdeki metin tartışmacı anlatımdır. Tek amacı var, sizin o konudaki fikrinizi değiştirmek. Harika! Artık dört temel tekniği de biliyoruz. Peki bu bilgiyi L G S'de nasıl kullanacağız? Asıl önemli olan bu. Şimdi öğrendiğimiz her şeyi alıp pratik bir sınav stratejisine dönüştürme zamanı. İşte bu tablo sizin gizli silahınız olabilir. Bir kenara mutlaka not edin. Bakın olay ne kadar basitleşiyor. Yazarın amacını anladığınız anda sorunun sizden ne isteyeceğini de tahmin edebilirsiniz. Metin bir şeyi zihninizde canlandırmaya mı çalışıyor? O zaman soru muhtemelen bu paragrafta ne anlatılıyor olacaktır. Yazar bir fikri mi savunuyor? O zaman soru yazar neyi savunuyor şeklinde gelecektir. Bu tablo, paragrafın türünü belirledikten sonra soruyu çok daha hızlı ve doğru anlamanıza yardım edecek. Artık paragraf sorularına bambaşka bir gözle bakıyorsunuz. Elinizde metinleri analiz etmek için çok güçlü anahtarlar var. Benden size bir tavsiye. Bir sonraki deneme sınavınızda okuduğunuz her paragrafta bilinçli olarak bu teknikleri aramayı deneyin. Kendinize sorun. Yazarın amacı ne? Betimleme mi var, öyküleme mi? Pratik yaptıkça bu şifreleri saniyeler içinde çözdüğünüzü göreceksiniz. Hepinize şimdiden başarılar.